yirmi yaşındayım bu arada.
Evet.
Ee, ben bu hayvancılıkla kararımı verdiğimde sekizinci sınıftaydım. Çiftçilik demek, hayvancılık demek, köylülük demek değildir.
Evet.
Yani bunu biz gençler olaraktan, biz genç olaraktan, ben genç olarak, Z kuşağı olaraktan e, hayvancılıktan korkmuyorum.
Bu bir meslek.
Öncelikle bunu size söyleyeyim. Yani bu gıda üretiyoruz biz burada aslında. Yani bu gıda bitmez. İnsanın yok olmadığı sürece, insan olduğu sürece bu gıda sektörü bitmez.
Evet.
Şimdi bu sadece bakım şeyle, beslemeyle, yemini ihtiyaçlarını sağlamakla olmaz.